Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Need for Speed Payback oynuyoruz.
Fame, fortune. Leanne borrowed than what she deserves.
Yorum like yapmayı unutmayın.
You idiots are gonna get yourselves killed without me.
Bir de abone olun. Like gelirse.
The crew's back together, baby.
Bizim kontrol ettiğimiz karakter turunculu olan, turuncu beyaz gömlekli bu.
Either of you fools even have a car? I sort of lost one.
Turuncu beyaz, ay kırmızı.
It's a long story.
Kırmızılı.
There are cars in the back.
Birkaç tane yarışa katıldık.
Clients who never paid.
Güzel bir tane arabamız oldu.
Surrounded by
Bir tane sıkıntılı bir tane çete var kazanma diye yarışları. Bizim çete de bu.
Good old 87 Buick GM. The S2000 Honda's homage to the roadsters of the 60s.
Uy.
Push that VTEC engine to 9. The Mark 1
İstediğimiz arabayı seçebiliyoruz. Ben tabii ki de hangisini seçsem? Bu biraz eski gibi. Ben bunu seçiyorum. Yes. Tamam. Ben o arabayı seçtim. Yani bence en iyisi oydu. Güzel bir tane aratıldığımız için para geliyor. Bence bayağı güzel, sevdim.
Good choice. Nothing compared to my ride, but it'll do.
MULTİPLAYER da var. Bir hafta sonra geliyor.
I thought all you did was tune them up.
Açılıyor.
All right, you just earned yourself an ass kicking.
Daha yeni oldu. Dur baba, buraları keseceğim. Ne oluyor lan? Ha? Ne oluyor? Anneanne ne oluyor? Aha. Biraz sonra ararım anneler gelirse. Şimdi ben ders çalışmak için aldım. Hadi görüşürüz. Aha, hadi görüşürüz. Hadi. Keseceğim baba buraları. Arkadaşlar bir şey oldu.
How'd you like that 0 to 60?
Not bad.
Şimdi yeniden basıyoruz.
Let's see if it's enough to keep you in the lead.
Şöyle X'e bastım mı nitro geliyor. Ben normal ayarlarımda oynuyorum oyunu. Çok zorlanmayayım diye. Çünkü bazı yerler cidden zor. Siz de aldıysanız öyle oynayın. Çünkü biraz zor bayağı oyun.
Come on, Tyler, race me.
Şu anda orta zorlukta oynuyorum ben.
This ain't valet parking.
O bile biraz zor. Çok zor değil de biraz. Geçiyorum bütün bölümleri yani.
6 months, Tyler. What were you doing out there?
That was the deal. Work for the gambler or go to jail.
Geçmemiz lazım abi şunu.
What's the deal now?
He had plans for me, but I convinced him mine were better.
Geçtik. Ah! Arkadaşlar daha demin seçtiğim arabayla oynuyorum.
So here we are.
Bence en iyi üçünden araba buydu.
Tyler, you know I'm done.
You don't want to see her stopped?
Aldım ben bunu.
Man, I'd Still give anything to see what's under the hood of that Koenigsegg, but I'm done feeling angry.
Drift falan yapabiliyorum ama ben yarıştayız şu anda, yapmak istemiyorum
I found my peace.
Well, I'm happy for you, I guess.
çünkü yenilebilirim. Yani bir yavaşlatıyor, o yüzden yapmıyorum.
I got this.
Bak mesela. Dur. Biraz drift yerlerini söyleyeceğim mesela.
You're not holding back, are you?
Ha bak mesela şurada drift yaparım.
Please don't hold back.
Şöyle. Gördüğünüz gibi yaptım. Adam öne geçti. Aa, kestirmeden gitti.
You realize this won't end with Navarro, right?
Kestirme ben orası yok diye sandım, gidişi varmış.
You know who she works for, what she represents. No one has ever gone up against the house and won, you know that.
Neyse yine geçtik.
First time for everything.
Bu araba normal beton zeminde daha hızlı gittiğinden ben oradan gitmedim. Baksanıza direkt yavaşlıyor hemen geçtiniz mi?
Guess it's back to the garage with you.
Mesela kazandık. <laughs> Event completed.
Skill always wins over raw power.
Aa, para geldi. Arkadaşlar ben şu anda multiplayer şeyini oynuyorum. Siz de isterseniz oynayabilirsiniz. Baslama aracı falan 14.000 TL'm var. Hangisini seçsem? Şunu seçtim. Oo. Egzoz güçlendirildi. Tamam. 2'den 3'e güçlendirildi diyor egzoz. Tamam. Bu nitro ile alakalı.
Hey, Mac, where'd you two disappear to?
Rav didn't have what I needed. We're off to the dealership to find me some off-road wheels.
Word.
Arkadaşlar daha demin
Oh, yeah.
You good for this?
online birisiyle kapıştık.
I can lend you some money.
Nah, sis, I'm good. I pulled out my savings.
Yendim. Yeni bir tane yeri tanıttı. Onlar da böyle online kişilerle oynayabiliyor musun diyor.
Which one are you going for, Mac?
Bir tane araba aldık şimdi. O yarışı kazandık diye 50.000 dolar aldık galiba.
Looks like I can walk faster than that thing.
Yeni bir tane araba aldık.
It's okay, baby. You didn't mean it.
Şimdi CS'de kapışacağız.
Now, I have to kick your ass. Race to the airfield?
Arkadaşlar sadece bu arabayı alabiliyorduk. Diğer arabayı alamadık.
You take the streets, I'll take off-road. See you slow then.
Oğlum dönmüyor bu araç. Abi bu ne saçma araç ya. Çok kötü araç aldım. Sadece ama bunu veriliyordu.
Why are you really doing this, Mac?
Diğerini verseler alacaktım.
What do you mean? We get a mega payoff and get Kick Navarro's ass. What's not to like?
I know you, Mac. It's not that simple. Ty's on a personal crusade, but that's not you.
Straight talk, Jess. After we split, I had nothing. Doing odd jobs for cash. And sometimes that meant the house.
You took a gamble and lost.
Uy.
You did what you had to do.
Coming to America's been one big wager.
Biraz zor dönüyor araç, o yüzden böyle oluyor.
Besides, it's not gambling if you know you're gonna win.
Oğlum dönmüyor ki araç.
You got your own thing, Jess. You don't need us.
Bak iki de biraz
Why are you in?
Someone's got to watch out for Ty.
oynatıyorum hemen gidiyor.
Taking on the street league to get into an impossible race?
Neyse. Az kaldı, son 1,5 kilometre kaldı.
He's angry and fixated on Navarro, and he's going to meet us.
So you think we got a chance?
Adam arkada kaldı büyük ihtimal, görünmüyorum çünkü.
After it all went down, we didn't hear from him for 6 months. If he's back, he believes he can win. And I'm not letting a brother go to war alone.
Son 900 metre. Aa, önümüze geçmiş.
I knew it. You missed us.
Ne alaka?
Look, Mac, I'll support you guys as long as you're not idiots.
Jesse. Aa, geçtik.
I'm in it for you two, not the thrill.
Meğersem kestirmelerden gidiyormuş o.
I know you, Jess. You won't be able to help yourself.
Ben niye görmedim ki? Neyse. Finish. Arkadaşlar ikinci yarışı da tamamladık.
Oh, yeah.
Event completed. 2 dakikada tamamlamışız. Para veriyor 14.000. Ben dolar diyeceğim buna. 14.000 dolar verdi. Kendi parası var. Ama bilmiyorum onun parasını. O yüzden dolar diyorum ben. Aynen motoru galiba yeniledi. Aynen. Motorun içinde bir kısmını yeniledi. 4 yaptı. 3'teydi. Beğendiyseniz iyi bir like gelirse ikincisini çekerim.
I'll admit, I didn't think you could pull it off.
Ha! You don't win anything by playing safe.
Point taken, but I'll stick to the roads, thank you very much.
Arkadaşlar yani bunlar multiplayer kişilerdi. Şu anda multiplayer'ını oynuyoruz.
Hey, Rav, what's up?
Eğer normaline oynamak istiyorsanız, oynayayım diyorsunuz, güzel
Nice ride you got there, Mac. Why don't you bring her around to the garage?
Be right there.
bir like gelsin, normalinde çekerim. Ay, İyi ya bu araç.
This is where the magic happens. The more you do out there, the more you can get in here to make.
Bu kapalıymış, daha açamadık bunu.
Welcome to my warehouse.
Bu da kapalı. Tamam, geri dön.
Store as many cars as you want here. You can take them out at any time. What do you got, Rav?
Yükseltmelerimizi yaptık.
I know of two leagues worth your time out here in the desert.
Arabanın.
First one is a racing league called the Graveyard Shift, led by La Katrina.
Güzel bir tane araba geldi. Bu da yarış yeri. Aynen.
Bunch of kids with a death wish and a taste for the dramatic.
Bunlar para kazandırıyor. Parayla da şey yapabiliyorsunuz.
Mac, second league's for you.
Arabanızı yükseltebiliyorsunuz.
League 73, an off-road crew led by some bastard named Udo.
Ve garaj bunlarda. Arabanızı yükseltmeniz için ve başka bir araba satın almak için.
Lately, they've taken to racing around the airfield and smashing up my prototypes.
Online güzel. 2 yıldız aldık. Güzel. Çok arkadan gelmemiştim. Arkadan gelsem daha iyi olabilirdi. Arkadaşlar bu ilk bölümüydü multiplayer'ın. Daha çok isterseniz like ve yorum atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.